Orbital Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Kozmetikler ve İlaçlar Test üç ile birlikteyiz. S testi. Kozmetiklerle ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Doğal ya da yapay olabilirler. Yan etkileri yoktur ifadesi kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Ee, özellikle alerjik reaksiyonlara neden olabiliyorlar. Başlıca bileşenleri antioksidanlar, nemlendiriciler, boyalar, çözücüler ve koruyuculardır. İkinci sorumuzda ilaçlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlaçlar genel olarak etken madde ve taşıyıcı olmak üzere iki temel kısımdan oluşurlar. İlacın canlıya fizyolojik etki gösteren kısmı etken madde adını alır. İlacın kolay alınabilmesini sağlayan kısım taşıyıcı maddelerdir arkadaşlar. Kremler su bazlı, merhemler ise yağ bazlı olanlardır. Sürünmeyi kolaylaştırsın diye. En hızlı ve etkili ilaç veriş yolu ağız yoluyladır ifadesi yanlıştır. En hızlı olanı iğnedir arkadaşlar. Direkt kana etki eder. Üçüncü sorumuzda ilaçların hap, sıvı, iğne ve merhem gibi formları mevcut. Ee, hangisiyle açıklanabilir bu özellikleri? Vücuttaki emilim hızlarından dolayı bu formlar mevcuttur. Hastalığın türüne göre, etki süresine göre, vücuda uygulanış şekillerine göre bu formlar e, ilaçlarda geliştirilmiştir. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi kozmetik ürünü değildir? Şurup bir kozmetik ürünü değildir arkadaşlar. E, ilaçtır şurup. Güneş koruyucu krem, parfüm, şampuan ve saç jölesi kozmetik ürünlerdir. Beşinci sorumuzda yukarıdaki bir ve iki numaralı ilaç formları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Enjeksiyon yolu ile vücudun iğne e, içine girmesi sağlanır. İğne bu. Göz, kulak, burun için kullanılan ilaç formudur. Göz, kulak, burun damla. E, sprey de olabilir burun e, için. Bir numaralı ilaç iğne olabilir. İki numaralı ilaç damla, damla ya da sprey olabilir. bir ve iki numaralı ilaçlar sıvı formda bulunurlar. Evet, ikisi de sıvı formda bulunuyor. Altıncı soruda ilaçlarla ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Damlalar göz, kulak ve burun için uygun ilaç formlarıdır. Sıvı formdadır. Kapsüller etken maddesi katı olan ilaçların toz halinde kapsüllere doldurulmuş ilaç formlarıdır. Ampuller şırınga yolu ile verilen ilaç formu iğne. Tablet en etkili ilaç formu, en etkili ilaç formumuz iğne arkadaşlar. Ampul. Krem bileşenlerde dağıtıcı ortam sudur. Krem bileşenlerde su, merhemlerde yağdır. Yedinci sorumuzda ilaçlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Krem, yarı katı formdaki ilaçlar, merhem krem. Draje ilaç formu tatlandırıcı içeren ilaçlar, draje evet. Etken maddelerin yanında yardımcı dolgu maddeleri de içerir ilaçlar arkadaşlar.
Sekizinci sorumuzda ilaçlar için aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Hap ağız yoluyla alınan sert sıkıştırılmış ilaç. Şurup çocuklarda ve yutma sıkıntısı yaşayan yaşlılarda kullanılan, e, çok büyük bir kısmı şeker olan e, bir e, ilaç. İğne en hızlı etki gösteren ilaç türü. Merhem cilt ve mukoza yoluyla alınır, e, yarı e, katı kıvamında. Kapsül sıvı fazda bulunan ilaç türüdür. Kapsül sıvı fazda bulunan ilaç türüdür ifadesi yanlıştır. E, kapsülün içerisinde katı faz var. Dokuzuncu soruda kozmetik malzemelerle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Deriye, saça ve diş ile ağız boşluğuna uygulanan türlere mevcut. Başlıca bileşenleri antimikrobiyal ürünler, nemlendirici boya ve parfümler, temizlik, koku verme ve koruma amaçlı kullanılır kozmetik ürünleri. Fazla kullanımı olumsuz etki yaratmaz. Bunların fazla kullanımı olumsuz etki yaratır. Hatta bazılarının içerisinde benzen halkası içeren bileşikler var. Yani kanserojen etki de mevcut. Ağır metaller de e, parlak rengi verebilmek için kozmetik ilaçlarda, kozmetik e, malzemelerde kullanılıyor. Yapay kozmetikler olduğu gibi doğal kozmetikler de mevcuttur. onuncu sorumuzda aşağıdaki ilaçlarla ilgili kavram haritası verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Ee, bir ilaçlar katı, sıvı, yarı katı formda bulunabilirler. Etken maddeleri deri tarafından emilerek alınan ilaçlar yarı katı formdadır. Merhem, krem. Sıvı halde bulunan ilaçlar vücuda en hızlı etki eden ilaçlardır. İğne gibi arkadaşlar. on birinci sorumuzda bir ilacın tablet formunu kullanamayan kişiler için en uygun ilaç formu aşağıdakilerden hangisidir? Tablet formu kullanılamıyorsa o zaman kan yoluyla enjekte edeceğiz arkadaşlar. Yani iğne. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yeni bir testte yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.